Efendim Bakış programına hoş geldiniz. Ee, yeni değişiklikler var, yeni düzenlemeler var. Ee, özellikle bireysel emeklilik sistemi tarafında, tasarruf sistemi tarafında biraz onları konuşacağız. Ben bir kısa girizgah yapayım, sonra e, konuğuma detayları soracağım. E, efendim şimdi iki tane düzenleme var. Bir tanesi yeni meclisten çıktı e, kanun tasarısı. Burada iki önemli nokta var. Bunlardan birisi on sekiz yaş altının bireysel emeklilik sistemine girmesine imkan tanınması. Bir diğeri de vakıf ve sandıkların aynı şekilde üyelerinin bireysel emeklilik sistemine girmesine imkan tanınması. Ancak bundan önce de bir farklı düzenleme yapıldı yine bireysel emeklilik sistemine yönelik. Onun içi de önemli. Bunlardan da bir tanesi altı aylık fon değiştirme hakkı on iki aya çıkarıldı, on ikiye çıkarıldı. altı kere değiştirme hakkı on ikiye çıkarıldı ve emeklilik fonlarının alım satımına imkan tanınması gündemde, gündeme geldi. O yönetmelik ona da e, cevaz veriyor. Şimdi bunların hepsinin detaylarını konuşacağız. E, Biraz makro konuşacağız. Yani hangi düzenlemeler yapıldı? Bunların işte hem tasarrufa hem bireysel emeklilik sistemine katkısı ne olacak? Bir B E S katkısı olunca otomatik tasarrufa da katkısı, e, ekonomiye katkısı ne olacak? Bunların hepsini konuşacağız. Efendim yaklaşık yirmi beş dakika falan birlikte olacağız. Ee, Noyan Doğan'ın Twitter adresi üzerinden, Noyan Doğan'ın Instagram adresi üzerinden, bakış et habertürk nokta com üzerinden soru ve yorumlarınızı iletebilirsiniz. Efendim Allianz Hayat ve Emeklilik Genel Müdürü, aynı zamanda Türkiye Sigorta Birliği Başkan Yardımcısı Taylan Türkölmez bizlerle birlikte. Sayın Türkölmez, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar Noyan.
Ee, şimdi ya iki tane, yani aslında son yasa çıkan, Meclis Genel Kurulu'ndan geçen yasa biraz bir önceki düzenlemeyi bastırdı, onu çabuk unutturdu bize. Sen istersen bize son dönemde bireysel emeklilik, B E S yönelik ne gibi düzenlemeler getirildi, neler oldu? Böyle bir madde madde hap şeklinde bize anlatırsan ara ara da ben gireceğim zaten.
Okey, sağ olasın. Aslında iyi bir şey. Çünkü o kadar çok bireysel emekliliğin daha da iyiye gitmesi adına mevzuat değişikliği oluyor ki biri diğerini unutturuyor. Ee, inşallah daha da çok e, böyle günler görürüz diyorum. E, o açıdan önemli. E, çünkü hepimiz biliyoruz ki bireysel emeklilik iki perspektiften e, ülkemiz için çok önemli. Bir tanesi e, sen de bahsettin.
Hı hı.
Bizim çok ciddi e, yurt içi tasarruflarımızı büyütmemiz gerekiyor. Bugün itibariyle yüz yetmiş beş milyarlık bir fon büyüklüğünden bahsediyoruz. Hem bireysel emeklilik hem de otomatik katılım sistemini, hem bir tarafta yedi milyon, bir tarafta da beş buçuk milyon kişinin yer aldığı, yani yaklaşık on iki buçuk milyon kişinin düzenli bir şekilde katkı payını da ödemeye devam ettiği bir sistemden bahsediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ve bu yüz yetmiş beş milyarlık fon büyüklüğü Türkiye'nin yurt içi tasarruflarının yalnızca yüzde altısına tekabül ediyor.
Bu şunu gösteriyor, bizim çok daha yolumuz var. Hem sistemi büyütmek adına hem de ülkemizin ihtiyacı olan o yurt içi tasarrufları ülkemizin büyümesinin finansmanında kullanmak adına. Ha diğer taraftan biz yurt içi yerleşikler olarak da Covid döneminde gördük ki bu yalnızca bizim Türkiye için geçerli değil, tüm dünyada aynı trendi görüyoruz. Daha fazla tasarruf yapmaya yönelik bir eğilim var. Evet, bir taraftan evet.
Tamam, burada bir, burada, burada bir araya gireyim, bir şey sorayım. Ee, evet doğru, salgın hem dünyada hem Türkiye'de de daha fazla tasarruf yapma eğilimini arttı. Bu eğilim B E S'e kaydı mı? Ben onu merak ediyorum. Yani hani tasarruf yapıyoruz da yastık altına altın mı koyuyoruz, bankaya parayı mı yatırıyoruz, yoksa B E S'e mi geliyoruz?
Şimdi bu sorunun cevabını tam evet dememekle birlikte geçen yıl bireysel emeklilik sisteminin yaklaşık yüzde otuz beş oranında büyümesinin, tabii ki burada yüzde yirmi altı oranında ortalamada bireysel, bireysel emeklilik fonlarının getirisinin de etkisi var. Ee, bir katkısı olduğunu, bireysel emeklilik sistemine e, var olan e, şeylerin, müşterilerimizin, tüm sektörün müşterilerinin daha fazla katkı payı ödeme, daha fazla ara fon ödeme yönünde buradaki birikimlerini arttırmaya yönelik bir davranışta artış var. Onu görüyoruz.
Güzel.
Ama katılımcı sayısı çok fazla değişti mi? Katılımcı sayısında evet yeni girişler oluyor ama çıkışlarla birlikte çok fazla bir artış olmadığını da söylememiz gerekiyor.
Hı hı.
O nedenle biraz sonra bahsedeceğim o e, yeni mevzuat değişiklikleri on sekiz yaş altı başta olmak üzere oradaki müşteri portföyümüzün bizim Türk toplumuna penetrasyonumuzun arttırıcı bir ivmesi olacağını da düşünmekteyim. Ama şunu görüyoruz ki orada bir tamamlayayım. Ee, biz son döneme baktığımızda her yıl enflasyonun bayağı bir üstünde getiri elde ediyoruz ki geçen yıl düşünün yüzde yirmi altı. Son on yıla baktığımızda yedi yılında enflasyonun oldukça üzerinde getiri sağlamış, kendini kanıtlamış bireysel emeklilik fonları var. E, o nedenle de buraya yapacağımız her türlü iyileşme, buradaki e, yaygınlaştırmayı arttırmamız daha da fazla e, ileriye dönük birikimini arttıracak olan Türk toplumundaki vatandaşların artmasına yol açacaktır.
Hı hı. Şimdi düzenlemelerden, evet ona geçelim.
Şimdi e, mevzuata geleyim. Evet, düzenleme. E şimdi, e şimdi, şimdi düzenlemelerin en kıymetlisi ve en önemlisi on sekiz yaş altı. Yani biz evet bir taraftan şunu diyor olabiliriz. Yani bireysel emeklilik sistemi adı üstünde emeklilik, on sekiz yaş altının burada ne işi var deniyor olabilir ama şöyle de bir gerçeğimiz var.
Evet.
Bakın bugün on sekiz yaş altı yirmi üç milyon Bizim nüfusumuzun içindeki payı.
Evet. Evet.
Eğer ben bunu yalnızca on sekiz yaş altı ile sınırlamak istemiyorum. on sekize yirmi dördü de kattığımızda otuz üç milyona ulaşıyoruz.
Yani genç nüfus.
Bizim seksende, evet, genç nüfus diyelim, bizim toplam nüfusumuzun yüzde kırkına tekabül ediyor.
Genç nüfus. Doğru.
Bizim yirmi dört yaş altı çalışması gereken, e, istihdam piyasasına girmeye hazır olan, bir şekilde okuyarak, eğitimini tamamlayarak kendisini bu yola kaydıracak olan kırk milyon kişiden bahsediyoruz ki ülkemiz için bizim büyümemiz gerektiğini en çok ihtiyaç olacağı ileriye dönük bu kırk milyon için gerekli.
Hı hı.
Biz bu kırk milyon vatandaşımızın hem daha iyi bir eğitim almasını hem de eğitimden sonra iyi bir iş bulmasını sağlamamız gerekiyor. Ha bunu yaparken de şöyle bir gerçeğimiz var. Bugün baktığımızda biz seksenli yaşlara kadar yaşıyoruz artık. Evet, Covid belki bir e, ölüm oranı ama ömür uzadı.
Evet. Ömür uzadı. Doğru.
E, öyle ya da böyle Covid'in de çaresini bulduk. Biz e, insanoğlu olarak çareyi de buluyoruz. Ömür de uzuyor. Demek ki bugünden o gelecekteki uzun yaşayacağımız günlere herkesin az ya da çok tasarruf yapması gerekiyor. O nedenle de bireysel emekliliğin on sekiz yaş altı gençler için veya onların ebeveynleri için çok kıymetli ve doğru bir yer olduğunu söyleyebiliriz. O nedenle bu on sekiz yaş altı önemli.
Peki şimdi burada bir araya gireyim. Ee, bu yasa meclisten çıktı ama herhalde bir süreç var değil mi? Yani bu hemen yarından itibaren siz on sekiz yaş altına bireysel emeklilik planları satacak değilsiniz. Bir bunu sorayım. Yani bu, bu süreç nedir onu sorayım. Bir ikincisi, ya kafama takıldı sen konuşurken. Bugün on sekiz yaşın ya on sekiz yaş altındaki genç ya da çocuk kesimin bireysel emekliliği yok mu ki biz bu düzenlemeyi yaptık?
Evet, şimdi birincisi yarın değil ama çok yakın, yani yaklaşık bir ay içinde, belki de Temmuz'un başında on sekiz yaş altı bireysel emeklilik planlarının muhtemelen bir satışını görüyor olacağız.
Hı hı.
Çünkü sonuçta e, genel kuruldan da geçti. Yakında bu e, mevzuat yürürlüğe girer ve biz de e, sektördeki şirketler olarak buna hazırız ve bu planlar satılmaya başlanır. İkinci soruna geldiğinde bugün tabii ki ebeveynler olarak bizler çocuklarımız için bireysel emeklilik planı yaptırabiliyoruz. Ee, var olan yüzde yirmi beşlik devlet katkısının maksimum e, limiti kişiye özel. O nedenle biz çocuklarımız için e, bireysel emeklilik planı yapsak bile kendi devlet katkısı üst sınırımızla kısıtlı, bizim devlet katkısından yararlanabileceğimiz tutar.
Hı.
Bugün itibariyle ise on sekiz yaş altındaki çocukların kendi adına de bireysel emeklilik planı olacak ve onlar da devlet katkısını maksimum seviyede o yüzde yirmi beşlik devlet katkısını elde ediyor olacaklar. Yani bir devlet katkısının bu bizim genç nüfusuna da açılımı söz konusu burada. O açıdan önemli.
Peki, e,
Çünkü tabii ki
tam dinliyorum.
Ya o nedenle e, daha fazla devlet katkısını elde edecek bir e, durumla karşı karşıyayız. Bizler kendi planımızdan yüzde yirmi beş alırken çocuklarımız için de ikinci bir yüzde yirmi beş devlet katkısı almaya başlıyor olacağız.
Alabileceğiz. Peki. Herhalde kuvvetle muhtemel tahmin ediyorum ki yeni doğmuş ya da beş yaşındaki ya da on yaşındaki bir çocuğu ya da genci biz B E S yaptırırken elli altı yaşında emeklilik gibi böyle çok uzun bir süreç ki kaldı ki şunu da söyleyeyim, yani beş yaşındaki bir çocuk işte elli altı o kadar süre geçti, elli yani elli sene geçtikten sonra herhalde sistemin içeriği de değişir diyorum.
Ya katılıyorum ama şimdi sonuçta bireysel emeklilik sisteminin şöyle bir güzelliği var. Sizin ilk anda girdiğiniz sözleşmenin tarihidir devlet katkısına hak edişte dikkate alınan nokta.
Hı hı.
O nedenle bugünden girip sonra de bireysel emeklilik sözleşme sayılarınızı arttırabilirsiniz. Ve arttırdığınız andan itibaren e, örneğin üç yıl önce bir bireysel emeklilik sözleşmesi yapmışsanız bugün yapacağınız bireysel emeklilik sözleşmesi o üç yıllık devlet katkısı hak edişini otomatikman hak ederek geliyor. O nedenle bir an evvel sisteme girmek kıymetli. Ha bir ikincisi de zaten elli altı yaş evet çok uzun gözüküyor ama on yıl sistemde kaldığınız zaman yüzde yirmi beşin yüzde altmışına yani yüzde on beşlik devlet katkısına hak ediş sağlıyor olacaksınız. O nedenle küçük yaşta eğitim amacına yönelik bile bu planlara girilmiş olması yüzde on beşlik devlet katkısı hak edişi on yılda sağlayacağı için ona da hizmet edecektir. Çünkü biz evet farkındayız, illa elli altı yaşa kadar beklenmesi gerekmiyor. Bizim toplumumuzun, çocuklarımızın o önemli ihtiyacı olan eğitim için de kullanılabilir.
Ha işte onu, tam onu soracaktım. İşte yani eğitimdi ya da ne bileyim evlilikti, şuydu buydu, ev almaktı, konut almaktı.
Evet.
Yani bu herhalde bunlar düzenlemede yer alacak, kısmi çekiştir gibi değil mi?
Evet, yani şimdi olayı sırf elli altı yaş olarak görmemek lazım.
Doğru.
Her türlü bahsettiğin ihtiyaçlar için de kullanılacak ve şunu hepimiz biliyoruz. Bugün bireysel emeklilik sisteminde o kadar çok çeşitli fon var ki bu fonlara siz gidip yüz liranızla iki yüz liranızla yatırım yapamıyorsunuz hiçbir yerde. Bireysel emeklilik sistemi istediğiniz fona, istediğiniz alokasyonda, istediğiniz oranda o küçük birikimlerinize e, yatırım yapmanızı sağlıyor. O nedenle bu fırsat e, kaçmaz diyorum ben. Bir ikincisi de şunu bekliyorum. E, bireysel emeklilik şirketlerinin özellikle örneğin bizde bir tane var ama bunun çok yeterli olacağını düşünmüyorum. Daha fazla da olacak. Teknoloji hisselerine yatırım yapan fonları kuracağını düşünüyorum.
Evet.
Çünkü gençler oyun sektörüne yatırım yapan fonun kurulacağını düşünüyorum. Çünkü gençler artık orayla ilgileniyorlar. Ve onların kendi dünyasının, mecrasının eğer ilişkide oldukları sektörlere yatırım yapan fonları da biz piyasaya sürdüğümüzde e, bu, bu sisteme gençlerin girmesini hızlandıracağımızı düşünüyorum.
Peki. Şu vakıf ve sandıklara da biraz geçelim. Birkaç cümle.
Evet.
Nedir orası? <clears throat>
Ya şimdi vakıf ve sandıklar aslında yeni değil, hepimiz biliyoruz.
Evet.
Biz daha önce de vakıf ve sandıkların e, bireysel emeklilik sistemine aktarımına yönelik bir mevzuat çıkmıştı ve e, o mevzuat kapsamında da vakıf ve sandıkların beş yıllık bir süre içinde kendilerini buraya aktarmalarına izin verilmişti. Ama bugün gelinen noktada bazı vakıf ve sandıklar bu haktan yararlanmadılar. Ama şöyle de bir e, gelinen nokta var. E, var olan sosyal güvenlik sisteminin etrafındaki o ikinci basamak, üçüncü, üçüncü basamak bireysel emeklilik sistemini biz konsolide etmemiz gerekiyor. Vakıf sandıklar dahil olmak üzere. O nedenle o vakıf sandıklardan da bizim bu bireysel emeklilik sistemine aktarım yapmak isteyenler olacaktır. İkinci bir fırsat doğdu. Ha, çok büyük bir rakam olur mu? Ee, yani ben çok büyük e, aktarımların olacağını sanmıyorum. Ama beş ila on milyar arasında bir miktarın buraya geleceğini düşünüyorum. Ama onun yanında ben vakıf ve sandıkları kenara koyuyorum. İki tane gelişmenin çok kıymetli olduğunu düşünüyorum mevzuat olarak.
Tam Taylan oraya oraya geçmeden şu vakıf ve sandıkla ilgili bir şey soracağım.
Bunlardan bir tanesi... Evet, tamam peki.
Yani bu, bu bana çok gelen bir sorudur.
Peki.
Ee, ve bunun da gerçekten çok da cevabını bu, bulamadım. Ben de bilmiyorum. O yüzden sana sorayım. Vakıf ve sandık, kim, hangi vakıf ve sandıklardan bahsediyoruz? Bir türlü insanlar onu çözemedi. Ya bu meşhur bizim hani banka vakıf sandıkları mıdır? Yoksa kimdir bunlar?
Şimdi şöyle, e, evet, e, çünkü vakıf sandık deyince herkes bir anda kendi vakfının, e, kendi emeklilik maaşı aldığı sandığın da buna tabi olduğunu düşünüyor.
E, bravo. Evet.
Şimdi bir kere şöyle bir vakıf sandık oluşumu var biliyorsunuz. Sosyal güvenlik sisteminin yerine geçen. Onlar değil. Onlar zaten bir ara sosyal güvenlik sistemine devri söz konusu olmuştu.
Hı hı.
Olan olmayan oldu kenarda, o değil. Bunlar e, özel kurulmuş olan üyelerinden E, belli miktarda bireysel emeklilik gibi katkı payı toplayarak ikincil bir emeklilik düzeni yaratmaya çalışan vakıf sandıklar. Şu anda onların daha şeffaf olmak adına, bütün bu fonlu sistemden yararlanmak adına ve üyelerine de artık bu sisteme bugüne kadar vakıf ve sandıkları elde ettikleri hakları da devralarak
Hmm.
buraya aktarımını sağlayacak.
Anladım.
O da çok önemli çünkü şu sorular da geliyor. Peki ben burada e, on beş yıldır, yirmi yıldır katkı payı ödüyorum. Buraya gelince, geçince on beş yirmi yıllık e, hak edişim devam edecek mi?
Evet.
Evet, devam edecek. Bütün haklarınızla devralıyor olacaksınız. O nedenle o tip sandıklardaki üyeler açısından önemli bir fırsat olarak gözüküyor.
Peki.
Ama sonuçta vakıf ve sandığın sahibinin e, karar vereceği bir husustur.
Karar vermesi gerekiyor.
Onu da evet, karar vermesi gerekiyor.
Doğru. Peki.
Onu da unutmayalım.
O iki önemli düzenlemeye geçelim.
Evet, şimdi iki önemli düzenleme. Ya bugüne kadar e, uzun süredir biliyorsun bireysel emeklilik sistemi iki bin üçten beri var.
Hı hı.
Hani e, uzun bir süredir biz e, katılımcılara şunu diyorduk. Evet, istediğin zaman fonlarında değişiklik yapabilirsin ya da fon e, ama biz bunu yılda altı ile sınırlıyorduk.
Evet.
O on ikiye çıktı. Şimdi diyeceksin ki çok mu fazla değişiklik yapan vardı?
Hayır, altıyı yapan yoktu zaten. on ikiyi kim nasıl yapacak?
Evet ama şöyle bir e, gelişme var. O da e, bizim bu e, robo danışmanlık dediğimiz e, birçok şirkette de gördüğümüz, diyoruz ki müşterimize bakın e, siz kendiniz zaten, onun için de söylediğimiz de o, çok fazla kendi başınıza bu dağılımları yapmıyorsunuz.
Hı hı.
Gelin bizim bu robo danışmanlık hizmetimize yetkiyi verin, onlar sizin adınıza yapsın.
Hmm.
Şimdi o yetkiyi verenlerin sayısı bugünden de çok değil ama orada ben bir artış bekliyorum. O arttıkça o hizmetten yararlananların da o robo danışmanlık hizmetini kullanmaya başladıkça oradaki o değişiklik yapma sayısı bir yıl içinde altıyı geçecektir.
Hmm.
O nedenle bu açıdan önemli bir e, gelişim olacak, fırsat olacak.
Yani şu, şunu mu, şunu mu söylüyorsun? Ben bireysel emeklilik sistemindeki bir kişiyim. E, kendim karar veriyorum ama o hakkımı istersem sizin robot danışmanlık, robo danışmanlık sisteminize, hizmetinize devredebiliyorum. Doğru mu anladım?
Evet, aynen öyle ve o hizmette altı, altı yerine artık on iki defa gerekirse kendince eğer, çünkü onun bir algoritması var, kendince bu değişikliği yapabilecek.
Hmm.
Bu bir önemli. İki, ikincisi de bu Covid döneminde gözüktü ki artık çok matbu evrakla, e, kağıtla bu işlerin fazla yapılmaması gerekiyor.
Doğru.
O nedenle daha da süreçlerin dijital olması, e, sisteme girişlerin, e, sistemden yapılacak taleplerin, çıkışların ve e, oluşturulacak girişten sonra sözleşmelerin matbu evrak zorunluluğu kalkmış durumda. Bu tip süreçlerin hepsi evet e, dijital ortamlardan yapılabilecek ki bu da artık bugünün dünyasında hepimiz biliyoruz artık e, çok da e, ne banka şubesine gitmek istiyoruz ne de e, sigorta şirketlerine gitmek istiyoruz.
Güzel. Tabii. E artık şimdi görüntülü bankadan hesap açtırabiliyorsun.
Bu uzaktan yaşadığımız dünyaya hizmet.
Tabii canım artık.
Aynen.
Yani ona evrildi artık sistem.
O nedenle evet. E, o açıdan da e, önemli olduğunu düşünüyorum. Ha bir üçüncüsü de B E F A S var. Belki B E F A S'ı da e, evet.
Ha onu, onu soracaktım. Şu emeklilik fonlarının alıp satılma işi, o da biraz kafa karışıklığı yarattı.
Evet.
Nedir yani benim yatırım yaptığım emeklilik fonunu gidip bir başkası alacak, satacak falan buradan nedir o?
Ben şöyle görüyorum. Ya bakın sonuçta Bu sistem, sistemde yer alan sürekli katkı payı ödeyen müşterilerle, Türk vatandaşlarıyla var olacak bir sistem.
Hmm.
Ve onların isteğine yönelik, gelişen dünyaya, değişen ihtiyaçlara yönelik burada devamlı iyileşme yapmanız gerekiyor. İşte bu BEFAS da onlardan biri. Bugün BEFAS'ın yatırım fonları tarafında TEFAS adı altında zaten başarıyla işleyen bir düzen var.
Var. Evet.
Siz bugün herhangi bir bankanın mobil sistemine girip, mobil uygulamasından girip diğer portföy yönetim şirketlerinin fonlarını satın alabiliyorsunuz.
Evet.
Aynı uygulama bireysel emeklilik için de geliyor. Ben bugün e, Allianz'ın müşterisi olarak örneğin Allianz'tan ayrılmadan diğer tüm emeklilik şirketlerinin fonlarına yatırım yapabilir hale geleceğim ki bu hem rekabet açısından hem de sistemde yer alan bireysel emeklilik üyelerine bütün fonlardan yararlanabilmesini sağlamak açısından çok önemli bir gelişme.
Yani şöyle mi? Bir dakika, orayı ben şimdi sizin emeklilik sisteminiz içindeyim Noyan Doğan olarak ama gidip bir başka emeklilik şirketinin e, fonunu e, alabileceğim.
Evet.
O öyle mi anlamam gerekiyor bunu?
Aynen. Yani bugün şöyle diyebilirsiniz ya, ben Allianz olarak senin hizmetlerinden çok memnunum ama görüyorum ki başka bir emeklilik şirketinde fon performansı çok daha iyi olan bir fon var. Ona yatırım yapmak istiyorum. O noktada biz de diyeceğiz ki tamam haklısın, sana hizmet vermeye devam ama ben de sana o fona yatırım yapmanı sağlayacağım şeklinde tüm emeklilik şirketlerinin birbirine entegre olacağı, Takas Bank üzerinden çalışan bir sisteme gidiyoruz ki e, ben bugünden yarına çok faydasını göreceğimizi düşünüyorum.
Hmm. Ne zaman olacak bu Taylan?
Ne açısı? E, bu da bir Temmuz'da otuz Eylül arası testlerini yapmaya başlıyor olacağız. Ondan sonra da e, canlıya geçiyor olacak. Yani yıl sonu gelmeden biz bunu uygulamaya başlayacağız.
Güzel. Güzel.
Şöyle bir önemli özelliği de olacak. Sonuçta e, biz bireysel emeklilik sisteminde fonların performansının önemli olduğunu düşünüyoruz. Çünkü hepimiz birikimimizi maksimize etmek istiyoruz.
Hı hı.
Daha önce de söyledim, rekabeti arttıracak, herkesin daha iyi olması gerekiyor. Çünkü artık tüm fonlar tüm müşterilerin hizmetinde olacak.
Anladım. Peki e, son bir iki dakika. Bunların başında, bunlardan başka düzenleme var mı? Hepsi bu kadar mı? B E S ve tasarrufa yönelik.
Şimdi e, şöyle daha <laughs> evet, daha ne olsun ki çünkü e, hakikaten şimdi bakıyorum da e, böyle bir ortamda e, biz çok ciddi e, Sigortacılık Emeklilik Düzenleme Denetleme Kurumu'nun da liderliğinde önemli e, edinimler elde ettik.
Daha ne olsun ki diyorsun? <laughs> Daha ne olsun?
Yani bireysel emeklilik açısından e, bizim yani şu anda son yaptığımız mevzuat düzen hepsi müşteri lehine.
Evet, evet.
E, ama son bir şeyi bu sorunun üzerine söyleyebilirim.
Tabii.
Hatırlarsanız Cumhurbaşkanlığı tarafından yayınlanan bir reform ajandası var.
Evet.
O reform ajandasının içinde de bireysel emeklilik sistemindeki sözleşmelerin hayat sigortaları ve sağlık sigortaları ile bir arada e, müşteriye sunulması düşüncesi var.
Sağ olun.
O henüz devreye girmedi.
Evet.
Yıl sonuna kadar onunla ilgili de mevzuat tarafında değişiklik olur diye beklerim. Ama sonrasında da iki bin yirmi iki itibariyle de e, o ürünleri de raflarda görebiliriz. Çünkü sonuçta hepimiz çok iyi biliyoruz ki bireysel emeklilik evet ileriye dönük bir tasarruf ama onun yanında insanların, hele Covid bunu daha da ortaya çıkardı. Sağlık sigortası ihtiyacı, hayat sigortası ihtiyacı gözüküyor.
Evet.
Üçünün bir arada olduğu, bir arada satıldığı ve e, müşteriye üç ihtiyacın bir arada sunulduğu ürünlerin de olması önemli diye düşünüyorum. Yeni yılda da onları göreceğiz.
Peki. Taylan, Taylan çok teşekkür ediyorum.
Ama bugün değil.
Ağzına sağlık değerli bilgiler için. Sağ olasın.
Teşekkürler.
Evet efendim, Allianz Hayat ve Emeklilik Genel Müdürü, aynı zamanda da Türkiye Sigorta Birliği Başkan Yardımcısı Taylan Türkölmez son on beş gündür bireysel emeklilik sistemi üzerindeki peşi sıra çıkan düzenlemeleri bizlerle paylaştı. Gerçekten de söylediği gibi B E S'teki B E S ülke için öyle bir önemli tasarruf enstrümanı oldu ki artık yani üst üste düzenlemeler yapıp daha da yukarı seviyeye çıkarılması çıkarılmasına çalışılıyor. Hangi düzenlemeler vardı? Hepsini Sayın Türkölmez anlattı. Şimdi bunlar biraz üst perdeden, yani biraz makro konuya değindik. Şimdi bunların hepsinin yavaş yavaş e, Sigortacılık ve Özel Emeklilik Düzenleme Denetleme Kurumu tarafından alt e, başlıkları yazılacak ve tamamlanacak. O zaman yine buradan sizlere e, hepsini tek tek on sekiz yaş altını vakıfları, sandıkları hepsi tek tek ayrı bölümler halinde anlatacağız efendim. Şimdilik hoşça kalın.